Hadisi okuyorum. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, La yakifenne ehadüküm ehadüküm mevki'an yuktelu fihi raculun zulma. La yakifenne ehadüküm mevki'an. Mevki demek bir yer. Mevki. Mevki derler. Hangi mevkide, mevkiniz nerede bulunursunuz anlamına geldiyse eskiden mevki kelimesi. Hani makam derler, mevki derler. Allah'ın Resulü buyuruyor ki la yakifenne ehadüküm mevki'an veya bir başka ifadeyle mevkifen yuktelü fihi raculun zulmen. Ey müminler, ey ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin sıfatını taşıyan, kainata rahmet olarak gönderilmiş bulunan Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetleri, hitap tamamen bize, ümmeti Muhammed'e. La yakifenne ehadüküm, sizden hiçbiriniz durmayın. Arapça vekafe yakifu, durmak. Durmayın, durmasın. La yakifenne, sakın ha sakın, aman ha aman, durmasın ehadüküm, sizden biriniz mevkian, şu yerde, şöyle bir yerde durmasın ki yuktelü fihi raculun zulmen, insanlar orada zulmen öldürülüyor. İnsanların haksız yere, haksız yere, yargılanmadan, sorgulanmadan, suçları olup olmadığı sabit olmadan insanların öldürüldüğü beldede, bölgede, ülkede, toprakta, mevkide durmayın, durmayın, durmayın. Ne olur durursanız, fe innel lanete tenzilu ala kulli men hadara hine lem yedfe'u anhu. O zulmü oradan def edemeyenlerin, def edemedikleri halde o zulmü seyredenlerin üzerine arş-ı aladan günün yirmi dört saatinde lanet yağar, lanet yağar, lanet yağar. Terör lanettir. Fe innel lanete, mutlaka lanet gelir, tenzilü, nazil olur, iner demek Arapça. Lanet iner. Ala külli men hadare, o insanların zulmen öldürüldüğü ülkede, bölgede, terörün olduğu topraklar lanetli topraklardır. Terör olan ülkeler, terör olan topraklar üzerine lanetin yağdığı yerlerdir.
Hine lem yedfe'u anhu. Bütün müminler o zulmü, zulmen insanların öldürülmesinin önüne geçmesi lazım. Geçmiyorsa oradan uzaklaşması lazım, orayı terk etmesi lazım. Orada durmayın, bir saat beklemeyin diyor Peygamber. Hadisenin dehşetini görüyorsunuz. Ve devam ediyor hadis. Hukuku İslamiye Kamusu'nun üçüncü cildinin kırk yedinci sayfasında aynen bu büyük alim bu hadisi almış, yorumlamış. Devam ediyor. Ve la yakifenne ahadukum mevki'an. Yine şurada bir dakika durmayın. Yudrabu fihi fihi raculun zulma. Orada insanlar zulmen haksız yere dövülüyor. Kırbaçlanıyor. Sopayla, kırbaçla, copla, yumrukla, sopayla insanların haksız olarak dövüldüğü yerde bir saat kalmayın diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Niye? Fe innel lanete. Oraya lanet akar. Oraya lanet yağar. İnsanların zulmen öldürüldüğü, zulmen dövüldüğü, zulmen işkence edildiği memlekette Müslümanlar sabahlara kadar tesbih çekse bile vallahi lanet yağar, billahi lanet yağar. Tesbihiniz önleyemez. O zulmü oradan kaldırmanız lazım. O zulmü, o katliamı, o belayı, o baskıyı, o musibeti oradan def etmedikçe çektiğiniz tesbih kabul olmaz, kıldığınız namaz kabul olmaz, duanız arş-ı âlâya çıkmaz, arşa çıkarken gelen lanet de kesilir. Terör budur. İslam teröre böyle bakıyor. فَاِنَّ اللَّعْنَةَ تَنْزِلُ عَلَى كُلِّ مَنْ حَضَرَ. Orada hazır olan, orada oturan, orada bulunan, oradaki seyircilere elinden, imkanlarından bir şey verip de bu belanın, bu terörün, bu sıkıntının önüne geçmeyenlerin üzerine lanet yağar, lanet yağar, lanet yağar. فَاِنَّ اللَّعْنَةَ, hadis aynen kelimeyi kullanıyor. <clears throat> Ama ne zaman? Hîne lem yedfe'u, hani o zulmü oradan def etmeye çalışmadığınız sürece diyor. Çalışıyorsunuz, çırpınıyorsunuz, o belanın, o terörün, o katliamın, o işkencenin önüne geçmek için gayretiniz var, koşuşuyorsunuz, koşturuyor, ha, o başka. Ama seyirci durumundaysanız biliniz ki hepinizin başına bela, lanet yağıyor.
Bu çok dehşetli bir hadis. E bugün şimdi Allah aşkına düşünün, yani şu memlekette terör insanların canına ve bir de malına, ehl-i iyaline adeta yıldırım savaşı gibi ateş açmış, ateş yağdırmış bir ortamda bir müminin, bir Müslümanın hali, davranışı, tarzı, tavrı ne olacak? Terörün bir görünen yüzü var, bir de görünmeyen yüzü var. Hem canı hedef alıyor, hem malı hedef alıyor. Halbuki İslam insanların canını, insanların malını, insanların neslini, insanların inancını, insanların aklını korumaya ve muhafaza etmeye gelmiş bir nizamın adıdır. Nasıl insanların canını hedef alırsınız? Nasıl haksız yere zulmen, katlen, kahren nasıl insanların canını ve malını telef edersiniz, yok edersiniz? Bir Müslümanın bunu düşünmesi bile mümkün değil. Ama Yahudiler ve Yahudilere kiralanmış gazeteler durmadan İslami terör kelimesini kullanıyorlar. İslam'la terör bir araya gelemez. Gelemez. Görünen yüzü var, görünmeyen yüzü, görünmeyen yüzü var dedim terörün. İnsanın canını ve malını hedef alan bütün tehditler terördür. İnsanın güvenliğini, emniyetini yok eden bütün tahditler, tehditler, davranışlar terördür. Bir ülkede insanların canı emniyette değilse, malı emniyette değilse, çoluğu çocuğu emniyette değilse, geleceğinden emin değilse, inancına baskı yapılıyorsa, hayatına engeller konuyorsa, o kişinin serveti, sağlığı gitgide gitgide bozuluyorsa, o ülke terör altındadır. Terör altında olan ülke Allah'ın lanet altındadır. Hadis okudum. E bakıyorsunuz, artık insanların neredeyse kanıksadığı, alıştığı, sanki normalmiş gibi kabul etmeye başladığı bir musibetle senelerdir beraber yaşıyoruz. Nedir? Enflasyon. Adını enflasyon koymuşlar. Enflasyon vallahi bir terördür. Niye? Malımızı, servetimizi, paramızı hedef alıyor.
Meseleyi geniş düşünmek lazım, geniş görmek lazım. Yatıyorsunuz, gece evinizde, cebinizde bir milyon Türk lirasıyla yatıyorsunuz. Sabahleyin kalkıyorsunuz ki o bir milyon lira yedi yüz bine düşmüş mü düşmemiş mi söyleyin. Bu üç yüz bin lirayı kim götürdü? Bu tecavüz değil mi ya? Gece benim cebimde bir milyon lira, sabahleyin kalkıyorum ki yedi yüz bin liraya düşmüş. Bunun üç yüz bin lirasını hangi namussuz götürdü? Bunun hesabı sorulmuyorsa o ülkede terör var, terör olan ülkede Allah'ın laneti var. Kim götürdü benim bu üç yüz bin liramı? Akşam on bin liraya içtiğiniz çay, akşamından